Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Turkish Backrooms oynuyoruz, oynamasına da. Sesler çok fazla. Nasıl koşuluyor? He, böyle koşuluyormuş. Böyle gideceğim de. E, oyun mu kasıyor acaba? Bilmiyorum, sesleri açsam çünkü çok şey olacak. Ee, tamam şuradan gidelim. Bakalım. Şöyle. Lan çıkışı buldum. Aa. Neyse burada. Of of. Ha, burada. Flash. Orayı bulmam lazım yine ya. Şu özel netbox ne acaba? Özel netboxlar için I D oluşturmayı bilmiyorsunuz. Oyunun açıklama kısmından Discord'umuza katılabilirsiniz. Falan fistan. Gerek yok ya. Sadece otuz Robux falan kaldı arkadaşlar. Şuradan gidiş yok. Ya oyun sanki böyle değildi ya. Benim bildiğime göre böyle değil. Seslerini açacağım ya. Çok ses geliyor. Bilmiyorum yani, belki size çok gelmiyordur yani. Ama ee, Tofaş. Ya, Drak kovalıyor ya. Şans. Geliyor mu şu an bilmiyorum.
O boss galiba Tofaş arkadaşlar. E, e, a, orayı kapatmışlar. Hadi boş mu? Boş. Ama IShowSpeed geliyor mu bilmiyorum. Bir anda geldikleri için gerçekten insan korkuyor. Çünkü bir anda geliyorlar ya, oradan çıkmanın yolu yok ki. Çünkü orayı basmışlar yani. Hem de shift'te kalmaktan yemin ederim. Tamam. Şuradan. Geliyor mu? Ee, yakışıklı güvenlik. Tamam, ben hadi buradan girdim yani, çıkamam ki. Neden? Çünkü çok ses var. Çok çok ses var arkadaşlar. Dibimde.
Oh. Sonunda ya. Aşırı ses var ya. Bak gel. Geliyor. Random bir yere gireceksin. Girdik artık arkadaşlar bir yere ya. Geliyor. Of. Yine buraya döndü. Şans. Ya burada ya. Yeter daha. Senin gülmeni duymak istemiyorum. Maskot musun nesin? Shift'e durmaktan parmağım acıyor ya. Ee, benim bildiğime göre bir ok işareti falan olması lazım. Arkadaşlar eğer videoya yirmi like gelirse özel Matchbox, özel kendi canavarımı oluşturmayı deneyeceğim. E, deneyeceğim çünkü hiç oluşturmadım daha önce. Yapabilir miyim bilmiyorum. Fotoğraf I D'si falan yani çünkü lazım. Pes edeceğim ben bir yerden sonra bu gidişle ya. Bu ne? Ok mok çıksın ya. Gerçekten. Ok falan çıksın. Kil çekiliyor mu? Çekiliyor da hiç çekmek istemiyorum ya.
Aha buldum. Sonunda. Ya burada olması lazım. Evet. Tamam, buraya geldik. Şurada küçük bir drak var. Şuradan geri döndük. Evet. Tamam. Tofaş geliyor. Burası çok zor ya. Burası bayağı bir zor. Koş, koş, koş. Tofaş orada. Nasıl kaçacağım? Geliyor. Tofaş geliyor ya. Ee, arabaya binsek bunlar yine. Arabanın üstünde, zaten üstüne çıkılmıyormuş ki. Tarafı koşacağım. Nerede bu çıkış? Dibimde. O ilerisi full dolu. Gelin lan. Şu an dibimde Tofaş var. Hayır sen olmaz, sen olmaz.
Aa! Sonunda. Sonunda. Sonunda ya. Kurtuldum şunlardan. Ama aşağı düşersem beni çiğ çiğ yiyecekler. Onu biliyorum. Büyük ihtimalle şöyle bir bakalım. Çıkışla alakalı hiç mi bir şey yok ya? Şöyle bir level üç. Bir dakika. Level dört de var. Ve level dört son level. Şuraya atladım. Şurada falan olabilir mi? Şu binanın içinde bir yerdeymiş gibi geliyor. Çünkü bir de yani inmez olaydım.
Hayır, gelemem, ben çok acılıyım.
<sighs> Ya arkadaşlar üçüncü seviye aşırı zor. Ya ben bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü aşırı zor, görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitiriyorum. Devam etmeye çalışacağım yani. Buna şeye işte Turkish Backrooms'a. Zaten bir level kaldı. Yani. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.